Arkadaşlar merhabalar. Birol Anahtar'dan herkese hayırlı geceler diliyorum. Arkadaşlar bir Astra K direksiyon kilidi hatasına geldik.
Sabah.
Müşterimiz bizlere ortalama bir saat önce ulaştı. Ustacım yolda kaldım. Aracım direksiyon kilidi hatası veriyor. Ne yapabiliriz diye bilgi edinirken biz de hemen aracın bulunduğu konuma gelip araca emülatör montajını yaptık arkadaşlar. Daha önce birkaç videoda da sizle e, bu arızayı paylaşmıştık ve bu aracı da bu anlamda sizlerle paylaşmak istedik. Aracımız iki bin on yedi model Opel Astra K. Emülatör montajını yaptık arkadaşlar. Şöyle ben bir çalıştırayım önce arabayı. Gördüğünüz gibi aracımız çalıştı. Şöyle arkadaşlar emülatörü göstereyim sizlere. Gerçi daha önceki videomda da gösterdim ama emülatör montajımızı yaptık arkadaşlar. Çok yer kaplamayan ve kimsenin göremeyeceği bir ürün. Zaten direksiyonun altında, muhafazanın altına da biz bunun montajını yapıyoruz. Şöyle araç kapalıyken kırmızı led yanıyor ve arabayı çalıştırdığımızda led yeşile dönüyor. Zaten Opel Astra K kullanıcıları bu ürünü yakından takip ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar aracınızın markası ne olursa olsun bizlere yedi gün yirmi dört saat boyunca ulaşabilir. Telefonumuzda bilgi edinip hizmetlerimizden ve mobil hizmetimizden de yirmi dört saat boyunca yararlanabilirsiniz. Aracın sahibi Abdullah Bey de yanımızda. Ee, abi bu anlamda bir şeyler söylemek ister misin? Yaşadıklarını anlatır mısın?
Olur inşallah. Aracımızla gezerken yiyecek bir şeyler yemek için bir yere gittiğimizde aracımızda bir direksiyon kilidi arızası oluştu. İnternet üzerinden referans yoluyla aradık. Bir yarım saat içerisinde arkadaşlarımız geldiler. Bir yirmi yirmi beş dakikalık bir tamir sonucunda aracımızı çalışır hale getirdiler. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Bizler teşekkür ederiz abi. Çok memnun olduk tanıştığımıza. Arkadaşlar siz de bu marka ve model araçlara sahipseniz bizlere yedi gün yirmi dört saat boyunca ulaşabilir. Gerek telefonlarımızdan bilgi edinip gerekse şubemize uğrayıp ürünleri yerince inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bursa'nın markası Birol Anahtar. Herkese hayırlı geceler diliyorum.